Neye itiraz ediyorum? Türkiye liderliğine itiraz ediyorum. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na şöyle bir şey teklif ediyorum. Latifeyle. Eş Cumhurbaşkanlığı gibi bir şey uydurdum ben diyorum. Sen orada dur. Uluslararası toplantılarda konuş. Uçağın bizden. Külliyede de sen dur. Dur orada. Biz hazineyi dolduralım, sen konuş. Parası olan bir devlet başkanı gibi konuş. Biz bak şöyle yapalım. Fıstık gibi. Bak çok güzel iş teklif ediyorum. Parası itibarlı bir ülkenin cumhurbaşkanı felaket etkili konuşur. Parasını değerli hale biz getirelim. Sen parası değerli bir ülkenin adına konuş. Hazinesini dolduralım. Türkiye'nin yönetimi bizde olsun. Biz hazineyi dolduralım. Sen de Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına git beğenmediğin herkesi şamarla. Olabilir. İhracatı toparlayalım. Cari açığı kapatalım. Üniversiteleri ayağa kaldıralım. Üniversiteli işsizlere iş bulalım. Çocuklarımızı dünyanın en iyi yetişmiş, en iyi işlerini yapan, en iyi markalarını üreten çocuklar haline getirelim. Ambarlarımızı dolduralım. Sana uluslararası toplantılarda sağda solda para istiyorsun, para dileniyorsunuz imalarıyla rencide olmanın önünü kapatalım. Senin konuşmanın etkiler, etki, etkisi artsın. Senin konuşmanın gücü artsın.